İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur, hayır mı?
Niye soruyorsunuz? Merak mı ettiniz?
Evet, merak ediyorum.
Ha. Ne diyelim sizce?
Ben size soruyorum ama.
Benim için de fark etmez. Burası İstanbul. Burası Türkiye. Burada sıkıntı olmaz yani. Evet veya hayır. Ben fark görmüyorum. Güzel insanlar.
Evet.
Neden evet?
Ne bileyim, ülke için, her şey için referanduma evet.
Yani hayır olur oyum.
Peki neden hayır?
Ya biraz okudum ben anayasayı, hatta bayağı bir okudum. Yani daha güçlü Türkiye için deniyor ama bence şu an için hazır değiliz o kadar köklü değişikliklere. Belki daha sonraki aşamada o tarz değişiklikler yapılabilir ama şimdilik hayır.
Evet. Tabii ki evet.
Neden evet? Neden ama?
Ya, Türkiye'nin gerçekleri ortada. Yapılanlar ortada. AK Parti döneminde yapılanlar ortada. Hepsinden ziyade Recep Tayyip Erdoğan faktörü. Her zaman her zaman Recep Bey'le birlikte evet.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur, hayır mı?
Evet olur.
Neden evet?
E şimdi başka alternatif yok yani, göremiyoruz. Başka şey göremiyoruz yani. Diğerlerini gördük, yetmişte gördük, seksende gördük. Bütün şeyleri denedik yani. Olmuyor. E bundan başka, bunda iyi başka mı olacak?
Hayır olur.
Neden hayır?
Biliyorsun izliyoruz, emekliyiz de hep evde televizyonları falan izliyoruz da. Ee, evetle hayırın arasındaki tek adam şeyi.
Çünkü e, son yirmi yılı dikkatlice izliyorum. Hani akıl mantık olarak ben evet tercihini kullanacağım.
Hayır.
Neden hayır?
Ee, şu esnafların halini görüyorsunuz. Ben bir esnafım. Dönemiyorum. Ee, kiramı ödemeye gidiyorum şu anda. Altı tane yedi tane kira birikmiş. Millet perişan. Tek, Türkiye'nin tek sorunu e, sizce e, şey mi yani? Evet hayır mı? Bence ondan daha önemli olan bir barış süreci vardı. İnsanlar bir huzuru vardı. Her şeyden önce bu ülkeye bir huzur lazım. Bir huzurun gelmesini istiyoruz. Onun için ben hayır diyorum.
Peki.
Hayırlara vesile olsun.
Tabii ki hayır.
Neden hayır?
Çocuklarımın geleceği, bizlerin geleceği için tabii ki hayır.
Ha. <laughs> Ee, henüz karar vermiş değilim. Ama e, hükümetin bu gidişine bir sadece ders olsun amaçlı bir hayır kullanabilirim.
Kararım evet olacak inşallah.
Neden?
Öyle uygun görüyorum ben. Ülkemizin e, refahı için, kalkınması için evet düşünüyorum, bilmiyorum.
Kullanmıyorum, ben oy kullanmıyorum.
Neden?
Kullanmıyorum. Beşerin kanunlarına e, oyum kullanmıyorum.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Ee, milletin, yani ülkenin geleceği için bence evet derim ben.
Neden evet?
İstikrar için her zaman, yani bir de geçmişe baktığımızda daha çok hep örneğin iki binden önce hep şey vardı. Koalisyonlar dönemi vardı. Hiç istikrar sağlanmıyordu. Bundan dolayı ülke hep enflasyon, hep e, ekonomik olarak hep çöküntü oluyordu ve darbeler geçiyordu. Yani bunun olmaması için ben evet derim.
Hayır olur.
Neden hayır?
Ekonomik istikrarsızlık var. Ülkede bir kararsızlık var. İşsizlik almış başını gidiyor. Bu yüzden oyum hayır olur.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Ben e, kesinlikle e, eğer evet diyen arkadaşlara sesleniyorum. seksen milyon insanı bir insana teslim etmek akıl işi değildir. Kabul edilecek bir durum değildir. Kesinlikle insanlara sesleniyorum. Hayır. Çünkü seksen milyon insanı bir insana teslim etmek kesinlikle şaşırtıcı bir olaydır. Bu ülkemizi e, yıkmaya götürüyor, yapmaya değil. Yıkıcıdır, yapıcı değildir.
Bir şey söyleyemiyorum.
Neden?
Ee, belli değil yani.
Hayır.
Ama burayı söyleyin.
Hayır.
Neden hayır ama?
Hayır olduğu için, her şey yanlış olduğu için.
Açıkçası e, kararsızım.
Neden?
Çünkü her iki tarafında vaatleri net değil. Günlük hayatımızı çok net etkileyecek açıklamalar gelmiyor her iki taraftan da. O nedenle kararsızım.
Yani benim oyum hayır olur.
Neden hayır?
Ya şu an ülkenin durumu nasıl söyleyebilirim? Şu an için hiç kimse memnun değil yani. Bence herkes bunun farkında. Ama kimse bunu dile getiremiyor veya getirmek istemiyor. Kimse farkında değil ama inşallah hayır deyip çıkacağız.
Hayır olur.
Neden hayır?
Neden hayır olmasın? Evet için herhangi bir şeyimiz yok yani. Ee, açıklaması yok evet için.
Evet.
Neden evet?
Evet.
Evet.
Neden evet?
Bilmem, iyi bir Türkiye için evet diyorum.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır.
Neden hayır?
Beğenmiyorum, sistemi beğenmiyorum, onun için hayır.
Tabii ki evet.
Neden evet?
Ee, biz Tayyipçiyiz de o yüzden. Ablalarımız var.
Yok ama tamam. E, tabii ben Türkiye hakkında olumlu olacağını düşünüyorum. Onun için evet. Benim için de evet.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır.
Neden hayır?
Neden hayır? Ee, çünkü on beş yıldır iş kendi istediğime göre bir şey olmadı bu ülkede. Yani kendi istediğime göre derken halk adına yani. Ekonomi alt üst, piyasa alt üst. Ee, bakıyoruz. Herkes şikayetçi.
Nedenine gelince her şey ortada zaten, biliyorsunuz yani. Görüyorsunuz. Yani benim kararım kesinlikle hayır olacak.
Şu anda kararsızım.
Neden kararsız?
Kararsızım. Bazı düşüncelerim ondan dolayı.
Valla şimdi bu, bu çok farklı bir şey. Bak yani biz de kaç gündür onu düşünüyoruz. Yani çok farklı bir olay. Bir particilik olay değil. Şu anda hiçbir şey bilmiyoruz ayrıntılarını. Yani şu andaki yönetimde de Cumhurbaşkanımızda da biz her şeyine çok memnunuz. Yani ama içeriğini bilmiyoruz. Ben konuşuyorum, arkadaşlara konuşuyorum, ona konuşuyorum. Bir konuyu bilmiyoruz. Bir şey de anlatmıyorlar. Günler de daralıyor. Yani bu durumda herhalde red gibi bir şey çıkacak. Öyle yani. Ne kadar olursa olsun yani bilmemiz lazım. Hukukta bir terim var. Bilmediğin olamadığın işi imza atma. Ve öyle yani. Ama yarın sabah seçim olsa, şu, şu anda bugünkü düzeni diyorum. Yarın sabah seçim oldu. Yine şu iktidara veririm. Çünkü yok başka şey, alternatif yok. Üretemiyoruz da.
Ben e, hayır diyeceğim.
Neden hayır?
Vallahi işte ortamı görüyorsunuz. Söylememe gerek yok, değil mi? Ne desem boş. Siz gece sokağa çıkabiliyor musunuz bir saat birde falan? Çıkamıyorsunuz. Ne emniyetimiz var, ne şeyimiz var. Ekonomi almış gitmiş başını. Ya ben Tayyip hakkında konuşmak istemiyorum o açıdan. Herkesin siyasi şeyi, görüşü farklıdır. Değil mi? Onun için yani bilmiyorum ortam. Ben altmış beşte burada üniversiteyi bitirdim. Süper bir ülkeydi. Şimdi burada yaşlı bir bayan geliyor. Ben kalkıyorum, yerimi veriyorum. Hanımefendi diyor ki oturmuşsunuz beyefendi. Hani yaşlı zannediyor beni. Yok diyorum, buyurun. Ötekiler hani yabancılar da yerleri işgal etmişler tramvayda, toplu taşımacılıkta. Bu sefer ne yapıyorlar? Ne, nezaket bilmedikleri için olduğu yerde kalıyor. Ellerinde telefonlarla oynuyorlar. O, o derece işte. Yani ne zaman biz refaha kavuşacağız bilmiyorum yani. Emniyet açısından, şey açısından çok zor. Değil mi? Haklı değil misiniz? Ben Avrupa'yı da gördüm. Avrupa'da bir bayan gece ikide de çıksa, üçte de çıksa hiç şey etmez. Kimse kimseyle ilgilenmez. Yani ben Avrupa'yı şey yapmıyorum. Biz e, neden mesela böyle olduk? Değil mi? İşte insanlar böyle yan baktığın zaman niye yan bakıyorsun diyorlar. <laughs> Yani acayip bir ülkede yaşıyoruz şu anda. Gerçekten her yerde görüyorsun. Sabah televizyon açıyorsun, yok e, şeye tecavüz etmiş. Efendime yok şey e, adam öldürmüşler. Yok işte ne bileyim çeşit çeşit şeyler. Yani çok zor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Evet olur.
Neden evet?
Çünkü ben istikrar görüyorum o yüzden.
Evet.
Neden evet?
C H P hayır dediği için.
C H P'nin inadına evet.
Hayır.
Neden hayır?
Ya mesela baba, baba, babadan oğula geçme durumları falan var. Çok bayağı bir şey iç, içeriğini okuduğunuz zaman bayağı bir şeylik yani. Hani mesela mesela Cumhurbaşkanımızı Birisi kafaya aldığı zaman bütün ülkeyi kandırmış olacak mesela. Bayağı bir şeyler var işte. Normalde ben de AK Parti'ye veriyorum oyumu ama bu şeyde hani hayır diyeceğim.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Ee, şu an kararsızım. Daha belli değil.
Neden?
Daha tam maddeleri kafamda oturtamadım. Biraz daha düşünüp karar vermek istiyorum. Vaktimiz var da.
Evet olur.
Neden evet?
Yapılan işler daha bu zamana kadar böyle bir lider iş yapmadı da ondan.
Evet.
Neden evet?
Neden evet? E şimdiye kadar e, ülke bu şekilde yönetildi. Bundan sonra nasıl olacak ki? seksen beş yıl ne şekilde yönetildiğimizi biliyoruz.
Siz evet mi hayır mı?
Aynı katılıyorum. Evet. Evet.
Neden evet?
Aynı katılıyorum arkadaşım.
Hayır.
Neden hayır?
Ee, bu anayasayı çok yalap şalap hazırladılar. Yani doğru dürüst hazırlasalar gerçekte başkanlık sistemi iyi bir şey. Ama bunların hazırladığı anayasada hiç ilerisini gerisini düşünmeden hazırladılar. Onun için hayır diyeceğiz.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Evet.
Neden evet?
Daha güzel bir gelecek için evet diyeceğim. Ee, ülkemiz görüyoruz zor zamanlar geçiriyor. Ee, dört bir yandan saldırılar alıyoruz. Suçsuz günahsız insanlar terör yüzünden şehit oluyor. Bunların olmamasını istiyorum artık ve sonuna kadar evet diyeceğimi düşünüyorum.
Evet olur.
Neden evet?
Belli şartlar var. Memnunuz hükümetten ondan.
Evet.
Neden evet?
Ee, geleceğimiz için toplumun.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır.
Neden hayır?
Yani ben tek adamlığa karşıyım. Frenli bir sistem olsun diye.
Siz evet mi hayır mı?
Kararsız. Şu anda bir kararım yok.
Size soralım evet mi?
Biz de henüz karar veremedik.
Neden?
Ya bakıyoruz gelişmelere göre artık.
<laughs> Ne olsa öyle olur kısmete. Evet veririz ya.
Şu an kararsızım.
Neden kararsız?
Bilmiyorum yani ama kararsızım.
Evet olur.
Neden evet?
Çünkü her şey bolluk bereketlik içinde yaşıyoruz.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Yani şu an e, politik bir cevap vermem gerekiyor mu yoksa? Yok, memur değilim. Ya ben e, şu an olaylar konusunda hani tarafımı nasıl söyleyeyim, ben kararsız düşünüyorum. Hani şu an tam daha net bir karar vermedim. Çünkü hani muallakta olan kafamda sorular var. O yüzden şu an kararsızım.